Kurban Bayramı'na bir aydan az bir süre kalmasıyla birlikte ülke genelinde kurbanlık seçme telaşı da başladı. Ordu'da da kurban pazarları kuruldu. Kurbanlar görücüye çıktı. O yerlerden birisi de Ordu Ulubey yolu üzerinde bulunan bir kurban pazarıydı. Pazarlara olan rağbet bu haftadan itibaren artacak gibi görünüyor. Yaşanan yoğunluk hayvan besicisi Kani Ergün'ü de haliyle mutlu etmiş. Bir günde on beşin üzerinde hayvan sattığını belirtiyor.
Daha önceden on beş gün kala hayvanlarımı getiriyordum. Bu yıl kendi hayvanlarımı falan hepsini bir araya toplamak için bir ay kala getirdim. Satışlarımız çok güzel. Daha kendi müşterilerim yeni yeni gelmeye başladı. Hayvanlarımın yarısını neredeyse sattım. Gördüğün gibi yine de ordunun iş adamlarından Olgun Cuhadaroğlu, Yüksel abi geldiler. Kurbanlıklarını aldılar. on altı on yedi tane kurbanlık sattım bir günde. Evet. Çok şükür, Allah bereket versin.
Pazarlık ülke insanının genlerinde olunca geçmişten bugüne süregelen kurban pazarlığına pandemi de gölge düşüremedi. Alıcı ile satıcı el ele tutuşamadı belki ama bu probleme de alternatif bir çözüm buldu.
Ben tek bir fiyat söyleyeceğim abi. Bunun üzerine daha bana girme.
Pazarlıkta tek fiyat olmaz.
Yok.
Pazarlık edeceğiz.
Ben ee, içimden geçen on yedi buçuk lira
Pazarlık sünnet abi, pazarlık olacak.
Bunu mu?
fark.
<laughs>
yirmi iki liraya var hayır. yirmi iki liraya hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Tamam abi, konuşacağız.
Bir, bir, bir lira daha versin abi ya.
Yok, yirmi iki lira.
Bir lira daha versin.
yirmi iki lira. dört yüz elli kilo hayvan yirmi iki liraya.
Bir lira, bir lira daha versin.
Allah kabul etsin.
Oğlum ben yirmi üç liraya alsam bunu, yirmi üç liraya
yirmi üç al.
yirmi iki lira.
hayırlı olsun.
Benim
Hayırlı olsun.
yirmi üç, yirmi üç hayırlı olsun.
dediğim rakam belli abi.
yirmi iki.
yirmi üç al bunu ya.
Yok abi, kuzu pazar kuzu da iki defa şey olmaz da kabul
Ha.
yirmi iki
olmaz.
Olur olur.
lira hayırlı olsun. dört yüz elli kilo.
yirmi üç al abi bunu.
Olgun abime de bu yakışır.
Tamam.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu.
Olgun abi hayırlı olsun da Allah kabul etsin diyor.
Tamam. Tamam, hayırlı olsun.
Allah kabul etsin.
yirmi üç lira.
Tamam, kulak versin de.
Hadi.
Pazarlığın tarafları üretilen alternatif yöntem hakkında da konuştu.
Pandemi dolayısıyla tabii e, temas olmamak adına, sosyal mesafeyi de koruyabilmek adına e, sopalar eşliğinde e, biraz da mesafeyi koruyabilmek adına böyle bir e, pazarlık yaptık. Çok da güzel oldu, değişik oldu, güzel oldu.
Sosyal mesafeyi korumak için yine kendimize dikkat ederek ee, bir pazarlık yaptık. Çok güzel de bir pazarlık oldu. Kani Bey'e de teşekkür ederim.
Şimdi pandemi nedeniyle her yıl olduğu gibi, geçen yılda olduğu gibi mesafeyi koruyarak maskelerimizi müşterilerimize dağıtıp maskelerimizi vererek uzaktan hali değnekle el tutuşmadan sopa usulüyle pazarlıklarımızı bitirmeye çalışıyoruz. Müşterilerimizi de uyarıyoruz.
Hiç de bir sıkıntı olmuyor. Çok şükür müşterilerimiz de memnun oluyor bu duruma. on altı lira olur abi size.
on üç buçuk yap abi sen.
Kurtarmaz ki. Kurtarsa yaparız abi.
on üç.
on üç buçuk yap abi.
Abi size on beş buçuk olur. En son on beş buçuk olur.
Yok, on üç buçuk Olgun abinin lafın üzerinde laf söylemeyelim.
Abi on, on beş buçuk olur.
on üç buçuk olsun.
Kesin, kesimi de biz yaparız.
Tamam Şenol abi sen söyle.
Hayırlı olsun. on dört lira. İki
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Hayırlı
Hadi.
Hayırlı olsun abi.
olsun.
Allah kabul etsin. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kulak, kulak küpesini yaz,
Tamam.
Hayırlı olsun.
resmini çek.
Gel oğlum boyasını vur şunu.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin.